Merhaba arkadaşlar, bugün yine dehşet manyak bir video çekeceğiz. Önceden de bahsettiğim gibi dünya ünlü yıldız futbolcuyla WhatsApp üzerinden konuşmayı deneyeceğim. Belki sonrasında sesli veya görüntülü de arayabilirim. İşte bu yüzden
A pound of weed and a bag of blow. I can feel your love pulling me up from the underground. I don't need my. We could be more than just part-time lovers.
Neymar. Evet arkadaşlar, ben bir ara Neymar'a mesaj atmıştım ama cevap vermedi. Şimdi tekrar konuşmayı deneyeceğim. Bakalım konuşabilecek miyim? Ya zaten videoyu izliyorsanız konuşmuşum demektir. Yani video izlemeye devam ediyorsanız, video devam ediyorsa konuşmuşum demektir. Konuşmasam neden atayım? Bu bilgi için şahsi kendime teşekkürlerimi sunuyorum. Uzatmadan başlayalım. İşte merhaba Neymar. Ne yapıyordun? Sana birkaç soru soracağım. Senin hayranınım tarzı bir şeyler söyleyelim. Vay, Twitch'te yayın açmış. O zaman biz de Twitch'le ilgili birkaç soru soralım. Hem bu bilgi ilerleyen dakikalarda işimize yarayacak. Vay, vay, vay. Ben işte neden Twitch'te sana şey atamıyoruz, bağış atamıyoruz, neden bağış atmayı kapatmışsın dedim. O da benim zaten para kazanmaya ihtiyacım yok, ben eğlenmek için yayını açıyorum dedi. Ulan Neymar. Bundan sonra İngilizce konuşmak istiyorum çünkü İngilizce daha rahat anlaşabiliriz. Acaba İngilizce biliyor mudur ya? Sao Paulo'da oynadı, Barcelona'da oynadı, Paris Saint-Germain'de oynadı. Gerçi Sao Paulo Brezilya'da, Barcelona İspanya'da, PSG Fransa'da ama olsun.
Lan madem biliyorsun niye bizi uğraştırıyorsun? Neyse. WhatsApp profiline oğlunun fotoğrafıyla kendi fotoğrafını koymuş. Biz de o zaman oğluyla ilgili bir soru soralım. Oğlunu da kendin gibi futbolcu yapacak mısın diyelim. Hayır. Okuyup adam olacak dedi. Aga be, koskoca Neymar'ın oğlusun ve okul okumak zorundasın. Ne dertler var be. Bizdekini de ders sanıyoruz. Şaka yaptım. Ha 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 ha. Neymar Miza. O zaman kritik bir soru soralım. Messi mi? Ronaldo mu?
Ya bırak, Messi ile oynamışsın diye Messi'yi seçiyorsun. Ama kararına saygı duyuyorum. Hatta bir sonraki videoda Messi'yi arayacağız.
Yok amına.
Ya zaten kimin daha iyi olduğu belli. Ama siz yine de yorumlarda Messi mi daha iyi, Ronaldo mu daha iyi yazabilirsiniz. Siz bunu yaza durun, biz de videonun finaline geçelim. Hani başta bize Twitch'te yayın açtığını söylemişti ya. Biz de diyeceğiz ki senin Twitch yayınını kaçırdık. Bari WhatsApp'ta konuşuyoruz. WhatsApp'ta seninle bari biraz görüntülü konuşalım diyeceğiz. Bakalım kabul edecek mi? Kabul etti arkadaşlar, hemen vakit kaybetmeden görüntülü arıyoruz Neymar'ı. Arayalım. Reddetti.
Bakıyorsun öyle yine mağrur, bir kere de gül ya, ellerimi doldur.